İSMAİL ERDOĞAN. Sahneye alıyoruz. Kısa bir selamlama konuşması yapacağız. Duygularını alacağız.
Kıymetli Elazığlı hemşehriler, hepinizi öncelikle sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Günlerdir gerçekten burada büyük mücadeleler verdiniz. Kimileri işinden, kimileri ailesinden büyük feragatlar gösterip burada gece gündüz demeden bekledi. Hepinizden Allah razı olsun. Unutulmamalıdır ki bu milleti yıkmaya hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Zalimler elbet sonlarını kendileri hazırladığı gibi sonlarını da bu milletten görecektir. Amerika, İsrail, Haçlı ordusu yıllarca ülkemiz üzerinde oyunlar oynadı. İslam coğrafyasını kana buladı. Biz hep birlikte halk olarak hem bölücü örgütlere hem de dünya meydan okuduk, büyük bir ders verdik. Ne demişti şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu? Kan akıtmayı seven bir millet değiliz. Ama dünyanın şah damarını keseriz, şah damarını. Bu halkı kimse yıkamaz. Bu meydanları kimse bizden alamaz. Bu ülke tektir ve bölmeye ne yıkmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Namlusunu halkına dönen tanka selam durmam. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet.